Yaklaşık altı ayı geçen bir zaman sürecidir. E, Filistin'de bir katliam var. Bir soykırım var. Dünyanın gözü önünde <clears throat> İsrail Filistin halkını katlediyor. Çocukları katlediyor, kadınları katlediyor, aileleri katlediyor. Sivil ayrımı yapmaksızın, hastane, ev ayrımı yapmaksızın her tarafı bombalıyor. Maalesef bütün dünya neredeyse buna sessiz. Birkaç ülke sadece buna ses çıkarıyor. Onun dışında bütün dünya buna sessiz kalmış durumda. Ve sessizlik sürdükçe katliamın dozu da, soykırımın dozu da giderek artıyor. Şiddet de giderek artıyor. Tabii halklar Türkiye'de birçok sivil toplum örgütü, meslek odaları buna karşı ses çıkarıyor. Dünyanın birçok yerinde aslında insanlar ses çıkarıyor. Amerika'da öğrenciler ses çıkarıyor. İspanya'da işçiler ses çıkarıyor. Ancak bunun devlet düzeyinde olması lazım. Burada e, İsrail'in yaptığı katliama, zulme <clears throat> devletlerin karşı çıkması lazım. Bizler Adıyaman Barosu olarak bugün yeryüzü doktorlarıyla birlikte buradan aslında bir şekilde bir kıvılcım yaymaya çalışacağız. Sesimizi duyurmaya çalışacağız. Mazlum Filistin halkının sesini duyurmaya çalışacağız. Belki buradan bir hayırlara vesile olur. Buradan toplayacağımız yardımlarla belki oradaki çocukların ilaçlara kavuşmasına, sağlığına kavuşmasına, çok ihtiyaç duydukları suya, gıdaya kavuşmasına belki vesile olacağız. Adıyaman Barosu'na kayıtlı avukat arkadaşlarımız, özellikle kadın meslektaşlarımız kendi yaptıkları el ürünlerini, erkek meslektaşlarımız eşlerine, annelerine yaptırarak bir şekilde burada bir kermes düzenledik. Ben katılan herkese teşekkür ediyorum. Bir an önce de katil İsrail devletinin zulmünün sona ermesini istiyorum. Mazlum Filistin halkının da bir an önce hak ettiği gerçek özgürlüğüne kavuşmasını diliyorum.
Çok şey kaybediyorsunuz.
Ben alacağım, kaybedeceğim.